Şey düzmece gibi görünmemeli. Gerekirse bir katil bulacaksınız bana.
Suikastin Orta Doğu'daki bir takım gizli servislerle bağlantısı olduğuna dair bir açıklama yapmamızın yerinde olacağı kanaatindeyim.
Maalesef İçişleri Bakanımız Hasan İçişleri Bakanı'nın öldürülmesini Türkiye'nin on bir Eylül'ü olarak tanımladı.
Türkiye'nin gücünü test etmeye kalkanlar karşılığını en kısa zamanda misliyle alacaklar.
Bu bakanın suikastinde kullanılan ok.
İşte bu da dün bulduğumuz Almanın üzerinden çıktı.
Şu üç olaya bir baksana sen. Terör mü bu sence? He?
Siz bu bakanın geçmişini araştırdınız mı? Bu üç cinayeti nasıl bağlayacaksınız birbirine?
Ne oldu, merak mı ettin?
Abi sen geri mi döneceksin?
Oğlum ne işin var deli
Zanlının adı Barış Görkem.
Barış değil ki lan o. Celil Hancı.
Vallahi hancı yolcu ben anlamam, orası beni ilgilendirmiyor. Milletin böyle bilgilenmesini sağlasak.
Nasıl yapacağım lan?
Yılgın'la konuşalım. Gazeteci kız yok mu? Bize yardım eder ya.
Cezaevinde çok iyi anladım. Ne yaparsan yap bu ülkede hiçbir şey değişmiyor.
Ulrike Hanım da Alman polis teşkilatından Hans Bausch'un cinayeti için gözlemci olarak geldi.
Eyvallah.
Sen yaptın değil mi lan bunu? Ha? Bitirdin lan cinayet büroyu. Harun, sen trafiğe.
Onunla lan.
Hayal et. Foto filmi.
Lan yeter, ne vurdunuz?
Eda, sen de çocuk şubede görevlendirildin.
Canım. <laughs> Nasıl bıraktılar seni sokaklarda?
Akbaba nereydi müdürüm?
Narkotiği.
Ne?
Ay tamam, ceset meset görmüyorsun, o bir tuhaf oluyor da. Başka şeyler görüyorsun abi, güzel oluyor.
Barış Görkem dün gece altı otele birden rezervasyon yaptırmış.